Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Şu anda da yanımızda sevdiğim değerli bir abim var. Bir hoş geldin diyelim. Evet. Abi hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şöyle mikrofona doğru.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet, hem kameraya doğru hem mikrofona doğru. Şu anda yayında Miraç TV'desin. Miraç TV yayınları izliyorsun.
İzliyoruz canım.
Teşekkür ederiz. Önce bir tanıyalım sizi.
Ben Hamit Zengin.
Evet.
Samsun Havzalıyım. 20 senedir Habibler'de oturuyorum.
Güzel.
Böyle hayat devam ediyor işte.
Hamit abi kaç yaşında?
55, 56'ya gidiyoruz.
50, 55, 56. Allah sağlık, uzun hayırlı ömürler versin. Hamit abi evlisiniz.
Allah razı olsun. Elhamdülillah, evet.
Allah mutluluğunuzu daim etsin. Hanım sağ değil mi?
Evet, elhamdülillah.
Hanım sağ, soralım.
Şükürler olsun.
Hanımla nasıl evlendiniz? Sevdalıkla mı? Görücü usulü mü? İzleyiciler.
Görücü usulü, sonra akraba ya. Görücü usulü derken yok yok yok.
He, yani sevdalık yapmadı değil mi ama? Ha, yok.
<laughs> Bizim eski usullerde
Şimdiki gençler sevdalık yapıyor.
yani şimdikiler bambaşka bir acayip ya.
Evet. Kaç çocuk var?
Beş oğlan var, bir kız var.
Allah bağışlasın. Allah bahtlarını açık etsin.
Amin, amin. Olmayanlara nasip etsin.
Çocuklar da berber.
İkisi evet, berber berber.
Efendi, saygılı. Severim çocuklarını.
Yani.
Evet. Memlekette doğdun.
Memlekette doğdum.
İstanbul'dasın şu anda. Kaç senedir İstanbul'dasın?
72-73 dönemler arasında geldim.
Evet. Ne işle uğraştın pekala?
Ya bir dönem işçilikle geçti.
Evet.
Ondan sonra kendi işimi kurdum. Mobilya, demir doğrama atölyesiyle uğraştım.
Evet.
Sonra işte biraz rahatsızlığımdan dolayı bıraktık, emekli olduk. Çocuklara devrettik her şeyi. İşte çocuklar da berberliğe döndüler.
Evet.
Öyle devam ediyor.
Evet.
Evet.
O Allah'a şükür şu anda sağlığın, sıhhatin yerinde.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Şükürler olsun.
Allah sağlık versin. Pekala, siz kendiniz, onu da soralım mı? Yaş itibariyle kaç kardeşsiniz, şahsınız?
Kendimiz üç oğlan bir kızız.
Sağ hepsi değil mi?
Sağ üç, dördü de sağ işte.
Allah sağlık versin. Öbürler nerede?
Bir abim vardı, o vefat etti, benim büyüğüm.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Yani dört kardeştik.
Yok. Öbürler nerede?
İşte öbürleri abimi de tanıyorsun sen işte biliyorsun.
Evet.
Birader de Kayaşehir'de burada oturuyordu orada yine. Mobilyacı o da.
Güzel.
Mobilya devam ediyor.
Anne baba sağ mı?
Annem sağ, babam rahmetli oldu.
Maşallah. Allah rahmet eylesin.
3 sene oluyor.
Anne kaç yaşında anne?
Annem 80'i buldu.
80. Allah sağlık versin.
Elhamdülillah. Amin.
Kimle duruyor? Sizinle mi yoksa?
Annem şimdi köyde.
Köyde. Yalnız.
Yani yaz tatili yok. Kız kardeşimin yanına gitti.
Ha, onun yanında.
O da yazlığa gittiydi.
Evet.
İşte beraber orada birkaç ay daha duruyorlar herhalde.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ne söylemek istiyorsun yayında seni izleyenlere? Bir sürü akraba, eş, dost izliyor seni Avrupa'da, yeğenlerin, arkadaşların, herkese ne söylemek istersin yayında?
Ben teşekkür ederim. Hepsine selamlarımı iletiyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Hayırlı, uzun ömürler, imanlı hayat şartlarını sürdürmelerini istiyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Allah'tan başarılar diliyorum.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir alkış alalım bakalım. Alkış. Evet.
<laughs>
<laughs> Alkış yaptırıyoruz. Sana da güzel bir armağanımız olsun. Çiçekler solar ama solmayan biraz rahatsızlık geçirdin.
Evet, <laughs> Allah razı olsun. Evet, evet, evet.
<laughs> Yani diyorsun ki şeyden geçtim yani. Yani
Bir geçtik şeyden. Evet, köprüden bir kere geçtik, evet.
köprüden bir geçtim, geri gönderdi seni. <laughs>
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Evet. Gideceğimiz yer orası ama Allah hayırlı yaşam ve hayırlı ölüm.
Yani amin.
Allah geçeceğine tabii.
Tabii imanlı hayırlı.
Evet, teşekkür ederim. Kameraya yakışıklı sallıyoruz. Teşekkür ederiz.
Peki hadi. Allah'a emanet.
Evet.